Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni yayınlanacak diziden yepyeni haberler getirdim. Fox TV'de yayınlanacak olan Zengin Kız dizisinin projesinden sizler için bahsedeceğim. Zeynep zengin bir ailenin kızı Mila'ya yatılı olarak bakmakta ve bütün parasıyla da ailesinin geçimini sağlamaktadır. Babası Samet Kadir Çermik ise at yarış tutkunu, faydasız bir babadır. Zeynep'in sınıf atlama mücadelesini anlatan dizi yakında sete çıkacak. Zengin Kız Kod adlı dizi oyuncu kadrosu ve konusuyla yeni sezonun en güçlü projeleri arasında şimdiden adını yazdırdı. Yeni dizi sizler için yepyeni projelerinden haber getireceğim. Başrolünde Alina Boz'un da oynadığı diziden sizler için yepyeni haberler getireceğim. Şimdiden reytingleri üzerine çeken dizinin muhteşem karelerini sizler için paylaşıyorum. Umarım sizlerin de beğenisini toplayacak bu diziden muhteşem kareleri sizler için paylaşıyorum. Eğer sizler de Zengin Kız dizisinin yepyeni görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.